Sonunda eve geldik. Şunları bırakayım da kapıyı açayım. Dur oğlum ya. Tamam baba, ben buradayım. Hadi aç aç. Tamam anlaştım. Alayım şunları. Oğlum sen içeri geç, biz geliyoruz. Tamam. Sonunda eve, eve geldik. Birazcık televizyon izleyeceğim. Çizgi film açacağım. Ha, bu güzelmiş, izleyeyim ben. Neyse. Sen de gir de içeriye, şunları koyalım, tamam. Kapıyı kapat. Bugün oğlumuzun doğum günü, ona göre. Sürprizi ona belli etmeyelim, tamam. Hadi. Sürprizler nerede? Bu çantada. Onu bir yere sakla. Tamam. Şimdilik burada kalsın. Şu çantayı da. Bunları buraya koyuyorum ben ya. Tamam, ben de bunları koyuyorum, bekle. Hello. Bunlar burada kalsın. Şunları alayım. Bunlar bir şey mi karıştırıyor? Burada kalemlerini falan aldım. Hmm, şunları bir izleyeyim. Annem geliyor. Ya da ben niye buraya saklanıyorum? Kapat. Şu perdenin arkasına saklanacağım. Ya saklanamıyorum. Kesin bunlar bir şey karıştırıyor. Kaç bahçeye. Heh. Kutuyu tam önüme koyayım. Hı, tamam. Aldım, göremez. Yo. Oğlumuz nerede? Lan, lan neredesin? Hmm, hadi gel oğlum. Baba nereye gidiyoruz biz? Gel gel. Sen gelin, gelince öğrenirsin. Bu yaşı okulun bu yaşı ne? Tık tık tık. Gelin.
Ee, biz o çocuğumuzu okula yazdıracaktık da. Tamam. Te, kimliğini alayım. Hı hı hı. Tamamdır. Okula yazıldı. Yarın gelip başlasın. Ne? Okul mu?